Yeni bir videodan ve yeni bir günden merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 21 günlük challenge'ımın bir gününden size sesleniyorum. Şimdi saat 1'e geliyor ve ben kahvaltı yapmak istemedim. Şu an ikinci gündeyim. Gluteni de keseceğim, böyle şeylerim var. Kalamar halkası ve balık fileto var. Yani bu süper fresh'in oluyor ve fırınlıyorsunuz, mis gibi oluyor. Bunları yaptım. Şimdi böyle birazcık sos sıkıp yiyeceğim. Şimdi amacım ne? 21 gün boyunca <clears throat> kendimi zorlamadan, yani tüp mideliyim bildiğiniz üzere, bilmeyenler için de söyleyeyim, bir senelik tüp mideliyim. Amacım önceden 5 tabak yerken şu an bir avuç şeyle doyabiliyorum. Yani ne yersem yiyeyim bana çok zarar vermiyor. Ama tabii ki cipstir, çikolatadır, bunları üst üste yediğim için kaloriyi ya yakmam gerekiyor ya da kilomun sabit durmasına sebep oluyor. Ben de birkaç aydır sabit kilodayım ve dedim ki artık hani yeter. Hani <laughs> kilon sabit olmamalı. Git ve şu kiloyu ver. Çok güzel olacak her şey, inanıyorum. Şimdi bu filatoları yiyeceğiz sizinle birlikte. Birazcık acı sos sıkacağım. Ben şunu düşünüyorum. İlla kahvaltı kahvaltı etmek zorunda değiliz bence. Ne bileyim, şu an benim midem bundan, canımın çektiği her şeyi yiyeceğim. Yani buna ne denir bilmiyorum ama bana zararlı olmadığını düşündüğüm her şeyi yeme taraftarıyım. Bundan sıkacağız. Mesela bazısına marul dokunuyor, bana dokunmuyor. Bakalım ne kadarını alacak. Şöyle sizi de dayayayım. Şu an görüntü nasıl? Telefonumdan çekiyorum. Umarım sizi rahatsız etmiyordur. Telefonla çekmeyi özlemişim kız. Vay be, Melis Ateş.
Yerleştirdiğimiz alan büyük olmalı. Dibe gübre koyacağız. Ve mümkün olduğu kadar dik yerleştireceğiz.
Çok iyi.
Bu ceviz ağacı. Ceviz sever misin?
Bir tane marul alıp geliyorum.
O kadar çok olacak ki kulaklarından ceviz çıkacak.
Ben çok sayıda diyet yaptım. 26 yaşındayım ve 26 yıldır inanılmaz çok diyet yaptım. Aralarında en iyi sonuç aldığım tek diyet Karatay diyeti oldu. Karatay diyeti de nedir? Canan Karatay, böyle televizyonlardan, medyalardan falan biliyoruz zaten. Sadece diyor ki hayatınızdan karbonhidratı çıkarın. İşte 8'den sonra hiçbir şey yemeyin. Yiyecekseniz ayran, süt yiyebilin. İsterseniz bir tane koçi yiyin. Ya da bir tane tavuğu yiyin. Ama yanında ekmek yemeyin. Hatun bunu söylüyor ve gerçekten hayatımda hani hiç zorlanmadım. İşte sabah kahvaltısı 2 yumurta, bir avuç zeytin. Yani ben et çok seven bir insanım. Et dediğim tavuk ürünlerini çok severim. Çok güzel.
Bunlardan yiyin diyor ve gerçekten hiç sıkılmadan kilo verdiğim bir diyet yöntemidir. Tek sıkıntı beni işte kahvaltının çok zorlaması. Bir süre sonra yumurta, ceviz falan yemek istemiyorsunuz. Ama yumurta, ceviz, peynir gerçekten şunu söyleyebilirim. Çok yakışan bir üçlü. Harika. Bunu çok sevmedim. Bunu da yiyeyim. Oh. Mesela acıkınca badem. Tuzlu badem. Canım çikolata çekince kuru üzüm. Kayısı bulamadım. Kayısı alacağım. Mesela Karatay diyetinde bulgur yiyebiliyorsunuz. O yüzden akşama belki dolma yapacağım. Dolma yaparsak da bulgurdan yaparız. Azıcık da pirinç koyarız. <clears throat> Ya aslında kısıtlama yok. 21 gün boyunca kendimizi sıkmadan bizi doyuran şeyler yemeye özen gösterelim. Ben şu anlık bu kadarım. Belki şunu da yerim. Ama şuradayım. Bir 5 dakika durmam gerek. Şimdi kapatayım. Kalanını çekerim. Evet, yarım saat sonradan sesleniyorum. Şuradaki yarım şeyimi yedim. Kalamar halkamı. Şu an doydum. Bu arada bu sos arkadaşlar. Bunu genelde Koreliler kullanıyor. Ve bizim turşularımıza benziyor. Karışık mix turşulara. Acı biber turşularına. Ve Kadir Ezildi izliyorum. Hello. Tabağımı bitirdim. Onu açmak istedim. Bir saat falan oldu. Son kalamarımı da yiyorum. Sos sıkmadım. Şimdi gelin birlikte kombin seçelim. Ne giysem bilmiyorum. Ama böyle rahat bir şeyler giymek istiyorum. Bu arada telefonla çekmeyi yemin ederim özlemişimdir. Umarım siz de şu an iyisinizdir. Şimdi acaba eşofman mı giysem? Şunu giyebilirim. Güzellik salonuna gideceğim ama bugün cuma. Yani buranın pazarı var. 101'e şey geliyormuş. Böyle mikser. Ondan almak istiyorum. Çünkü bizim mikserimiz bozuldu. Bunu giyeyim. Tamam mı? Bir tane de üstüme bluz bulalım. Yani böyle krem renkli krem. 5 tonlu. Odamın halini göstereyim mi size? Durun göstereyim. Odamın hali leş durumda ama bunun sebebi şurada raflarım vardı böyle bölmeli. Bunu söktü Salih. Onun yerine şey yaptı, böyle askıyı uzattık. Hemen şurayı açıyorum.
Bir tane şey getirdi. Onu buraya yaptık. Yani buraya çantalarımı falan dizeceğim. Ya iyi olacak. Buralar falan mahvolmuş durumda. Yani böyle bir gün. Şimdi vloglarımı da seviyorsunuz ya. Hemen bir günde ne yiyorum çekeyim. Hem de böyle günlük hayatımı paylaşayım. Hem tüp midem sizinle olsun hem de günlük yaşamım sizinle olsun. Bilmiyorum, sizin tercihinize göre bu durum şekillensin istiyorum. Ay bir şey söyleyeceğim. Sabah bir tane sivilce sıktım, tamam mı? Aynaya fışkırdı. Biliyorum bu iğrenç bir şey ama böyle oldu. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Tırnaklarımı gösterdim mi ben size? Çok minnoş oldu. Arkadaşım yaptı. Vallahi çok çok güzel oldu. Tırnak fiyatları almış uçmuş. Artık kiprik yapanla arkadaşlık kuracağım. Dolgu yapanla best friend olacağım. İşte ne bileyim, diş yapanla kardeş olacağım. Devir böyle bir devir <laughs> arkadaşlarım. Buradan bana benimle arkadaş olmak isteyen, böyle şeyler yapabilen arkadaşlar benimle arkadaş olabilir. 27 sene boyunca, 27'ye girmedim ama olsun, kendim alıştım. 26 yıl boyunca bana hiçbir faydası olmayan insanlarla arkadaşlık ettim. Artık yeto. Yeter. <laughs> Şaka yapıyorum tabii. Yani birazcık şey olabilir. <laughs> Şaka şaka. Öyle. Şimdi gidiyorum ben. Bir çimeyim. Yani yıkanayım. Sonra görüşelim. Bir paklanalım ya. Bir güzelleşelim. Öptüm. Şimdi altıma bunu giydim. Ama üstüme ne giyeceğim konusunda hala bir muallakım. Şunu giyebilirim. Yani kahveyle bu olur mu? Bence olur ya. Bir deneyelim. Koldan girmedi. Şunu giysem. Kazağımı. Hiçbir şey olmuyor bununla. Niye? Yani bilmiyorum ama bence kahveyle pembe tatlı oldu. Böyle değil, böyle. Bu ikisini giyeceğim. Bir de tam boy göstereyim. Bu ikisi. Hadi çıkalım, makyaj yaparken göstermeyeceğim. Sadece güneş kremi süreceğim. Ve olmazsa olmazım Rexona. Hem bacak arama kullandım hem koltuk altıma. Bir de bu Private. Bilmiyorum nasıl okunuyor bundan. Bacak aramıza da. Temiz kokmak güzeldir. Son halim bu şekilde oldu. Makyaj yapmadım. Saçlarımı kuruttum. Bence okeyiz. Yani.
Evet, sizi düşünerekten bugün caddeden gidiyorum. Dedim ki hep aynı yerler olmasın. Ay. Şimdi ben az önce babama kahve yaptım. Şekersiz. Sonra kendim de içtim. Şu an midem o kadar kötü ki size anlatamam. Böyle reflü gibi bir yanma var. Of, çok canım yanıyor. <laughs> Tüp mideden bir sıkıntı daha varsa yanmalardır. Bir süre sürekli kustuğum için reflü başladı büyük ihtimal. Mide hassaslaşıyor tabii. Yani bir yanmam var şu an. Ben geldim güzellik salonuna. Bugün bir günde tüp midem ne yiyor olduğu için sadece böyle kısa kısa vlog yapacağım. Şule. Merhaba. Merhaba. <laughs> Öyle arkadaşlarım. Şimdi kapatayım. Sonra görüşelim.
A few moments later.
Selam. Şimdi güzellik salonundan çıktım. Migros'a baktım. Migros diyorum, 101'de yokmuş. O istediğim mikser. Şimdi Migros'tan tatlandırıcı alacağım. Görüşürüz. Yulaf 17 liraya düşmüş. Alalım. Diğerleri bu fiyatta. Ben normalde Liftaf yiyorum. Lifa lifmiş pardon. Migros'ta iki tane marka var ama hiç görmedim. Yani ve çok garip, güven vermedi. Şöyle. Menşei falan yazmıyor. Bu İzmir'miş. Menşei Türkiye'de, bunun yok. Beğenmedim. Bir de bu var. Heinz ketçap 37'ye düşmüş. Bir tane Heinz alalım. Mayonez de alsam mı bilemedim ama ketçap alacağım. İkilisi 79. Bir tane de konserve balık. Sizce ben bayıl istersen Feriha olmuş muyum? Kan şekerim düştü. Tüp midenin ikinci sıkıntısı da bu işte. Kan şekeriniz düşebiliyor arkadaşlar ve gözünüz kararıyor. Bu niye burada yapıyor? Ne kadar zayıf. İyi misin?
Ah. Ah. Hop, çok gitti. Hı. Köpek çok zayıftı. Orada bir tane pet shop var. Büyük ihtimal o sahip çıktı. Zincirlemişler ağacı, mama koymuşlar, ıslak mama. Allah gerçekten böyle insanlardan razı olsun. <clears throat> Akşam olunca da büyük ihtimal dükkanı alırlar. Şimdi hazır çıkmışken bir de BİM turu yapayım. Malum cuma. Şeyi söyledim mi? Migros'tan aldım. 12 Ocak'ta gelecekmiş. Sıkıntı olursa değiştiririz dediler. Dedim öyle mi öyle. Öyle. Geldim. Ha bir de şuraya bakıyorum. Sizinle göz teması kurmaya çalışacağım. Peynir meynir aldım. Hemen şunları şöyle yerleştirelim. Bu arada benim sıkıntım sanırım kendimi görememekmiş arkadaşlar. Şu an kendimi görüyorum ve mutluyum. Yani çekme azmim geliyor. Acaba diyorum şöyle kapaklanan şey mi alsam kendime? Neyse. Kulağı duymasın canım kamerama sevgiler. Peynir aldım. Babama ek aldım. Şunu aldım. Kuzeniminki vardı bende. Bozuk değilse süt aldım. Bim sütü. Migros Dardanel ton aldım. Yulaf aldım. Şöyle yapayım. Fit bir makarna candır yani. Bunu bilmeyen oturup ağlasın. Neyse. Şimdi dolma yapacağım. Anacığım dinleniyor grip olduğu için. Bir tane patates atalım ağzımıza. Şundan da salata yapacaktım. Annem kahvaltıda yemiş. Ispanak çıkarmış ama ıspanak yemeyeceğiz. Çünkü ben ıspanak yapmayı bilmiyorum. Şimdi burada pirinç var. Bulgurlu yapacaktım ama annem dedi ki pirinçle yap. Yani sonuçta dediğim gibi ekmek yememek amacımız. Nuroş'um şurada, virüs yuvası Nuroş. Şöyle kapaklarını şeyle kapatalım. Bırak domates yapmayalım.
Ne? Bunuyla mı?
Ha, kapatırım ben. Ben ayarlarım. Sen git.
Ben çıkaramam ama.
Ben çıkarım o zaman. Sen otur. Böyle çıkarıyoruz. Buralarını kesiyoruz. Kestik. Bunları attık.
Abim nerede, yok mu?
Var da dışarıda değiller. Domates kullanmamak için biberlerin kafasını koparıyorum. Sonra da eşleştireceğim arkadaşlar. Anneme dedikodu yaptığım için burayı hızlandırma kararı aldım. Böyle pıt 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 Bunların kafalarını birbirlerinden ayırıyoruz. Açıkçası yemek yapmayı çok beceremiyorum ama böyle ne bileyim baharat kullanınca lezzetlendiğine inanmaktayım. Siz nasıl yapıyorsunuz yemekleri? Bana böyle aşağı yazsanız da biz şöyle yapıyoruz dolmayı, işte böyle yapıyoruz. Geçen gün TikTok'ta bir tarif gördüm. Kadın sarma sarmış, içine kelle koymuş. Yani tencerenin içinde kelleyle birlikte pişiyor. Bilmiyorum, bana aşırı böyle nasıl derler, mide bulandırıcı geldi. Yani galiba doğu tarafında böyle yapılıyor ama bize galiba ağır gelir diye düşünüyorum. Burada hemen biberlerimi sudan geçiriyorum. Azıcık da sirke döktüm ama orayı çekmemişim. Burada da hemen böyle soğanlarımı doğramak istiyorum. Arkadaşlar soğanın kilosu olmuş kaç bilmem küsur. Bu arada soğanın kokusunu seviyorum. Acısı düşmana derler. Diğer soğanımı da şey yaptım. Çünkü içi diğerinin çürümüştü. Yarım soğan kullanacağım. Hemen bunları da soyduktan sonra böyle pıt pıt izleyin. Ah, ne güzel soyuluyor. Yemin ederim. Bu arada tırnaklarım da o kadar clean gözüküyor ki gerçekten para veriyoruz diye ben her böyle tırnak yaptırdığımda madem diyorum 400 lira veriyorum, ondan da koydurayım, bundan da koydurayım oluyor. Sonra da böyle ortaya karışık bir şey çıkıyor ve sıkılıyorum ama böyle düz olunca da aşırı böyle heyecanlı ve mutlu hissediyorum. Temiz hissediyorum. Uyandıkça bakıyorum. Bir zamanlar hepimizin modası, ben lisedeyken çok modaydı, French yaptırmaktı. Giderdik kuaföre 10 liraya ben manikür yaptırdığımı hatırlıyorum. O kadar temiz, güzel dururdu ki herkes böyle özenirdi. Ay ellerin çok güzel. Ah yavrum gözlerim yanmış. Canım melom. Git git annem, kipriklerine 400 lira verdin. <laughs> Koş kız dökülmeden. Hemen siliyorum böyle burnumu falan ağlaşmalık. Ellerimi de yıkıyorum burada. Hijyen önemli. Ben pis bir değilim. Tamam mı? Neyse <laughs> şaka bir yana arkadaşlarım, burada sarımsakları da rendeliyordum. Lisede ben 2011'de falan başladım galiba liseye. O dönemler hep şey modaydı böyle. Temiz görüntü, emo akımı falan filan vardı. Ama ben Allah'ıma şükürler olsun onu ilkokulda, ortaokulda atlattığım için liseye pek taşımadım. Ama böyle ben hep şeydim. Temiz giyinmeyi, güzel kokmayı, işte güzel görünmeyi tercih eden bir insandım. O yüzden böyle yıldızlı ojeler, işte ne bileyim pembe tonlu böyle allık, işte şeftali tonlu allık falan filan kullanıyordum ve böyle benim arkadaş çevremde hep bu şekilde takılıyordu. Yani siyah oje falan hiç sürdüğümü hatırlamıyorum ben lisede. Şimdi de tadından yenmeyen yemekler için salça koyuyoruz. Koca bir kaşık ve evin bütün kışlık hasılatını bu dolma içine kullanmışım ben. Helal olsun bana. Ekonomik girl. <laughs> Her şeyi bunda kullanmışım yemin ederim. Ama dolmanın şeyi çok fazla. Belki 20-25 tane çıktı. Hatta komşulara da verdik. Burada birazcık da tarçın koyuyorum. Tarçın aslında ben yemeklere çok yakıştırmıyorum ama böyle dolma da atıyorum. Ne bileyim, noodle falan yapacağımda aşırı bir lezzet veriyor. Böyle Çin usulü bir şeyler yapacağınızda mutlaka deneyin.
Pul biberini koydum, nanesini koydum. Bence gerçekten iyi olacak. Azıcık da kimyon ekleyeceğim. Kimyon, karabiber falan harika yakışıyor. Gerçekten bir yemeği baharat rezil de ediyor, vezir de ediyor. Buna inanıyorum. Ama şöyle insanlar da var. Elimin lezzetli olduğuna inanmıyorum ve böyle ne bileyim elini değirdiği her şeyi güzel yapan şanslı insanlar da var. Ama ben onlardan biri değilim maalesef. Mesela bakıyorum benim bir arkadaşım böyle uğraşmadan yemek yapsa bile o kadar lezzetli oluyor ki elinden ne bileyim çay bile içseniz bazı insanların el lezzeti var ve bu nedir ne değildir bilmiyorum. Ama bu da böyle şamanizme göre, yani ben böyle dinleri falan araştırdığım dönemde insanların böyle ellerinin güçleri varmış. Ve bazılarına da bu aşçılık yani ne bileyim soydan gelen bir şeymiş. El vermek gibi oluyormuş. Çok lezzetli oluyormuş. Bende yok. Annemde de yok. Ama teyzemde var mesela. Çok gariptir ki. Ya böyle şeyler olabiliyor. İşte benim gücüm ne acaba bilmiyorum. Benimki de yemek galiba. Elini ağzına götürmek. Bu birazcık da şey atıyorum burada arkadaşlarım. Sumak. Sumak böyle ekşi bir tat veriyor. Böyle limon aroması veriyor ve ekşi şeyler dolmaya sarmaya bence çok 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 yakışıyor. Siz de koyabilirsiniz. Limonun olmadığı yerde vezir sumaktır kardeşlerim. Şuna değinmek istiyorum siz bunları hızlıca izlerken. Mesela bana şey diyorsunuz ya işte sürekli hazır yiyorsun, işte çok yemek yapmıyorsun falan filan. Şimdi şöyle bir durum var. İnsanlar ne görürse aileden bence onları yapıyor. Benim annem de mesela, benim babamın hiçbir zaman şeyini duymadım ben. İşte Nuran işte çok az çeşit yemek yaptın, işte şunu yapmadın, bunu yapmadın. Benim babam yani ailem bir çorbayla bile işte karnını doyurabilen, yemek seçmeyen insanlardır. Ben de onlara çekmişim. Ben evet birazcık kaprisliyimdir yemek konusunda ama ne bileyim. Hani bunlarla da tatmin olabilen bir insanım. Yani 7 çeşit yemeğimiz olsun, işte ara sıcaktır, şudur budur olsun. Hiçbir zaman modunda olmadım. O yüzden de pek yemek bilgim yok. Hani evet hazır yiyoruz çoğu zaman. O da annem babam yaşlı olduğu için de hani çok işte şunu yapalım bunu yapalım modunda olmuyoruz. Bir şey pişiriyoruz mesela pratik. Hemen onu yiyelim. Sonra işte kaldıralım modundayız. Yani bu aileden geliyor. Bunun için özür dilemeyeceğim. Yani yapacak bir şey yok. Bazen takipçilerim bana şey yapıyor işte Melis şu yemeği yapsan nasıl olur? İşte Salih <laughs> mesela diyor ki aşkım şunu yapsana falan. Tatlı mesela. İzliyorum tamam mı? O kadar uğraştırıyor ki mesela. Yemek gerçekten sabır işi. Çocuk bakmak gibi. Ne bileyim öncelikle böyle ilgileneceksin. Yani tarifi öğreneceksin. Sonra ilgileneceksin. Sonra bekleyeceksin. Ya gerçekten balık tutmaya da benziyor. Sabır, işte ne bileyim sonuca odaklanma. Karıştırma yavaş yavaş dibi tutması. Ben çorba yaparken bile sıkılıyorum. Hiperaktifem mi var bilmiyorum. Ama gerçekten böyle bana geliyorlar. Gerçekten yemek yapan insanlara saygım sonsuz. Ne bileyim ben gerçekten çok sıkılıyorum. Ben hemen şeyim böyle pişsin yiyelim. Olsun bitsin yıkayalım. <laughs> Hep böyleyim. Sanırım sorun buradan kaynaklanıyor. Pala küreğim gerçekten dediğiniz gibi.
Bir şey yıkıldı şu an arka <laughs> tarafta. Neyse. O yüzden hani mesela tariflere bakıyorum. Oo diyorum çok güzel, bunu deneyeyim. Sonra diyorum ki mesela ay kim uğraşacak şimdi bununla? İşte kim işte 7 çeşit marinasyonunu yapacak? Mesela şeyi de hoşlanmıyorum. Nasıl derler ona? Bir tencerede ben yemeği yapıp geçiyorum. Benim arkadaşlarım var mesela. Bir şeyi ayrı tencerede kaynatıyorlar. Sosun marinasyonunu ayrı tencerede yapıyor. Ben hepsi tek tencerede olsun, bitsin gitsin modundayım. Şimdi annem kalan parçaları böyle un karıştırıyor. Un ve su, onu hamur gibi yapıp şeye koyuyor. Küçüklüğünden alışkanlıkmış. Ben de dün kaynattım patatesleri yiyorum. Tuz mu atmışım?
Çok aşırı oldu.
Atmadım daha. Soluyamıyor be garibim.
İlaç içiyorum ben. Olmuyorsa.
Sen çok üşütmüşsün.
Böyle fazla hayır.
Hangisi?
Hem peki ince.
Ha, bu şeyin dalıymış. Bu tabak kapatmanın da anlamını anlamış değilim ama yapıyoruz. Niye? Hiçbir fikrim yok. Şimdi TikTok'taki gibi yapacağım. Birazcık su koyacağım. Tamam mı? Birazcık salça koyacağım. Şey var biliyor musunuz? Halişko. Halişko'nun annesi var Ayşe. Kız o kadar güzel yemekler yapıyor ki ve daha 19 yaşında. Ben 25'imde. Sabah 27 ne oldu diyenler olabilir. Gençleştim. Şimdi azıcık salça koyduk. Azıcık sumak koyalım. Ekşi olsun. Salça biraz az oldu ama olsun. Azıcık da zeytinyağı koyacağım. Şuradan. Az zeytinyağı. Ay üstüme sıçrattım. Şimdi ben şuraları toplayayım. Sonra da görüşelim. Selam. <clears throat> Oturdum ben şimdi birazcık bir şeyler yiyorum. Burada patates var. Annem Çınar'a patates fırınlamış ve burada kalamarlar hala duruyor.
Çünkü çok bilmiyorum. Birden başlıyorsun anlatmaya.
Şöyle koydum. Bir avuç falan hepsi. Şimdi yavaş yavaş bunları yiyorum. Bir açayım istedim.
Ben de rica ederim.
Dolma olana kadar.
Çünkü şey oldu mu, ekmeğe falan bakıyorum. Şurada ekmek var diyorum, acaba ekmeğe bir şey sürüp yesem mi falan.
Evet.
Et, tavuk, balık istediğimiz kadar. Serbest.
Tabii ki.
Kalan tutar. Bu kadar.
Karides evet pişmişti ama
Bir tane kalamar, bir tane de balık.
pişerdi.
Dolmalar pişti. Annemler yedi, ben daha yemedim. Şimdi ben de yiyeyim istiyorum. Tadına birlikte bir bakalım. Oh. Hemen bir tabak alalım. Benim kadar çiçek bir tabak. Şimdi bir kaşık alalım. Alacağım. Yarıyoruz hemen. Biraz suyundan. Koy koy suyundan da. Koy koy suyundan da. Koyduk. Şimdi biraz da cacık. Vallahi herkes yediği için ben mix yapacağım. Şöyle. Bakıyorum tadına. Hazır mıyız? O kadar iyi ki. Size anlatamam böyle. Lapa olmamış. Hafif böyle şey. Çok güzel.
Haber izleyelim.
Ha?
Haber izle. Altılı Masa. Allah.
Altılı masa kim? <laughs> Annem diyor ki haber izleyelim. Ha, kısmetse olur izleyeceğiz. Çok iyi. Şimdi ben bunu oturarak yiyeyim. Kalanını çekerim. Valla gayet güzel. Azıcık daha yoğurt dökeyim. Nice. İlk etapta dolmanın yarısını yedim. Şu an şuramda. Burada. Ve baya kötü oldum. Kaoslar içinde. Sizce kısmetse olur kurgu mu? Ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Başka birine yöneldim.
Hiç bilmiyorum. Neyse. <clears throat> Tekrar açarım.
Biri de var.
Çınar nereye gitti? Öteklerine de giydirelim bir şey.
Şimdi temizliğe ara verdim. Kahve içiyorum.
İlgileniyorum baba, sen merak etme. Hadi hayırlısı.
Müsaadenizle o zaman biz kalkıyoruz babacığım.
Nescafe ve tatlandırıcı ve birazcık da süt tozu. Bana bir şey olmuş.
Afiyet olsun. Biz de yavaş yavaş çıkarız oğlum. Kalkalım baba.
Elhamdülillah. Haydi afiyet olsun.
Hemen şöyle çekeyim istiyorum. Buraları böyle düzenledim. Alta kapşonlular geldi. Üstte çantalar ve onun üstünde de çantalarım var. Buraları sadece giydiğim üst olarak kombinledim. Kombinledim ne? Designladım. İstifledim. Burada da ceketlerim, pantolonlarım, hırkalarım, süveterlerim falan var. Hemen şuraya geçiyorum. Şöyle. Buraya da gene güncel giydiğim, işte videosunu çekmek istediğim elbiseleri falan koydum. Burada paltolarım, işte kabanım falan filan var ve giymediğim elbiseler var. Üstte de böyle polarlarımı falan dizdim. Evet arkadaşlarım, temizlik de bitti. Artık yatabilirim. Çok böyle bir düzenlemedim ama bence şu anlık okey. Yılbaşı çamım Haziran'a kadar bizlerle birlikte olacak. <laughs> Şimdi bundan başta anlaşalım. Umarım keyifle izlediğim bir video olmuştur. Evet, sağlıklı beslenme düzenine tam geçiş sağlayamadım ama bence şu ana karşın bence iyi ilerliyorum. Böyle vücudumdaki şişlik falan baya baya gitti. Hiç su içmememe <laughs> rağmen. Ama dediğim gibi benim zaten sıkıntım gece saatlerinde geç yemek. Yani bir düzene oturtamamamda ama şu ana kadar iyi ilerliyorum. Gün içinde istediğimi yiyip tatlı dahil yemedim ama hani bunları yesem bile gece hiçbir şey yemediğimde hiçbir sıkıntı olmayacak. Umarım keyifle izlediğim bir video olmuştur. Zili bildirimi açarsan çok memnun olurum. Lütfen like tuşuna da basarsan sayımızı bilelim. Ben de motive olmuş olayım. Bir diğer videoda görüşmek dileğiyle. Bay bayın.